Merhaba arkadaşlar, ben Ersin. Bugün sizlere Hexxit'in e, Minecraft Hexxit bölümlerinin üçüncü bölümündeyiz. Bölümlerinin bölümlerinin her neyse. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, video çekmediğim zamanlar oynamıyorum. Neden oynamıyorum derseniz arkadaşlar şu konudan. Yani ben oynasam ne yazar ki? Şimdi oynuyorum, adama diyorum ki, yani sizlere diyorum ki izleyicilerime, yani sizlere saygılı izleyiciler. Mesela şunları şunları yaptım ya. Adamın içinde bir hırs kalıyor. Diyor game mode'lama aldı. Ne yaptı falan. As be. Yani onlar adamın içinde öyle bir şey kalınca şimdi benim içim de rahat kal. Benim için de kötü oluyor yani. Mesela diyenleriniz var. Ulan pezevenk niye böyle bir şey yaptın? Niye bizi kandırıyorsun? Sen kimsin bizi kandırıyorsun? Seni pislik herif. Seni lanet olası şişko falan, şişko, şişko diyenler vardır herhalde. Yok mu? Ne yapalım şimdi? Ee, bu bölüm madene ineceğiz. Ne var ne yok ne yok ne var. Her bir boku temizleyeceğiz. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Hemen şöyle. Yedeklerimizi yapalım arkadaşlar. Aslında ya bu fazla şey değil ama bunu koy, bunu böyle al. Ee, hemen şöyle devam edelim. Sen cam zaten olmuştun. Bu tarafa ben gittim mi ya? Belli olur şimdi gitmişim, gitmemişim herhalde. Ha, gittim ben burada. Bundan önceki videodaydı herhalde. Bir şey, bir şeyler yaptık. Ya birinci videoda aşırı derece az sesim geliyor. Sesimin gelmesi için şöyle bir şey yapmanız lazım. Abi ya yani hoparlörünüzü değil de şeyi çok açmanız lazım. Ee, hoparlörde zaten duyabilirsiniz de kulaklığınız varsa kulaklığın sesini açmanız lazım aşırı derece komple. Buraya ben şimdi nasıl yapacağım? Ev. Evim diyelim. Bak burada iki tane şey var ya.
Evim. Yes, tamamdır. Evimin oradayım şimdi. Gösterebilseydi şöyle map'ten şurada evim falan yazsaydı güzel olurmuş da. Şimdi o pislik yerler nerede? Şimdi bunlara gitmiştik. Şu ikisi var. Onun ilerisinde. Şu kömürleri alalım. Kıralım, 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 kıralım. Of, her yerden zombi sesi geliyor artık. Oraya gitme nedenim şu olacak. Chestlere bakacağım. Gittim sanmıyorum ben onlara. Aynen git gidecektim oraya. Game mode'la. İlk bölüm hatırlarsanız. Bir daha da yani doğru olmaz diye gitmedim. Ulan ben da geçen bölüm buraya gelmiştim ya. Veya ondan önceki bölüm gelmiştim ben buraya. Mal gibi bunları almamışım ya. Ee, bu arada kanalımızda artık küfür olmayacak yani böyle. Olursa da çok korktuğumuzda yanlışlıkla ederiz. Çünkü hoparlörden bizi izleyenler olur. Adamı yarara sokalım zamanı geçsin derken küfürle annesinden babasından yani dayak yemesin. Küçük çocuklar için diyorum yani. Hem adama mı şey kulaklık alma parası şey yaptıracağız. Yani kulaklıksız izleyemiyorum. Ne falan işte. Abi her yer bir bitmediniz ha. Ne ya? Her yer kömür ya, iyi kömür iyi çıkıyor. Ee, şey Aero Aero e, Aysin Euro Truck e, Simulator ikinin e, neydi ismi? İsmi oydu da. Heh, onu inceleyeceğim arkadaşlar, o oyunu. Ne oluyor lan? Abi ben zora mı almışım? Geberin. Gelin. Ee, inceleyeceğim arkadaşlar herkes için. İndirme linkini atacağım. Oradan indirirsiniz artık. Abi kırk yedi. İyi ya ama kömür iyidir. Elmas Elmas kazma yaptıktan sonra biraz level e, şey e, Nether'a gideceğiz. Zaten bunda böyle elektrikli furnace yani öyle böyle şeyler olmadığı için en fazlasından sword. Şu swordları yapacağız. Şunu istiyorum ben yapmak. iki, dört, beş. Tamam, beş tane benim demirim var zaten. Bu şöyle bir hata veriyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle ee, buna tıkladığın zaman böyle falan ediyor işte. O yüzden o, o konu arkadaşlar.
Bu videoda inşallah sesim iyi gelir yani. Kır şunları. Çıkalım artık buradan ya. Şöyle de gidelim bakalım. Selamun aleyküm. Altıma sıçtım. Oo. Bilerek mi yapıyorum be kardeş? Solungaç, solungaç, solungaç. Birinden solungaç çıkar, birinden şey mey çıkar. Ha, aha burada da var. Oo, ipeksi dokunuş, ipeksi dokunuş. Ee, şey demirleri falan şey olarak alacak. Bu ne la? Of, bok bok şeyler çıkıyor var ya. Ender mi? <gasps> Ben ona baktım mı? Ben ona baktım mı? Baktım. Aha. Saygılar. Ya ben yukarı çıkıp ben ne yapacaktım? Ne yapıyorum ya? İlk önce şu bir o gemilere gidelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten yine mal gibi yani ya kill çek. Kill çek çünkü yani o o geber. Yatalım şimdi arkadaşlar. Şu evi büyütmemiz lazım ya. Ev çok küçük. Veya da chest odası yapacağız. Burada chest lazım ya. Oğlum bari gelmişken şu üstündekilerini bırakayım da. Bırakayım, nereye bırakayım ama nereye? Ama nereye bırakayım işte, bırakılmıyor. Nereye bırakayım? İki tane de şöyle üstüne yapacağız mecburi ya. Ha şöyle Z yapıp şöyle koyalım gerisine. Ha böyle doldur doldur doldur. Tamam. Yapabildiğim tek şey arkadaşlar bugün. Aa şuradan ben buraya ne için gelmiştim? Bir daha geri döndüm mal mal. Burada tekne. Tekne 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 ne tekne. Dur, oradan gidiş var mıymış? Ha. Hadi. Ne? Oh, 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 oh. Bir dakika, shift'le, aa bak shift'le çıkmıyor. Shift'le çıkmıyor mesela. Şimdi şuradan bir yardır. Of. F F S, F F S diyorum ya. F P S gidip gidip geliyor. Hı. Bunların arkasındaydı değil mi bu? İyi lan, fena gidiyor ha. Oo. Oh shit adamım. O, o ağaçlar ne lan öyle, oraya da bakarız. Şimdi şöyle gidelim de hızlı hızlı. Niye dondu? Of. Al işte ya.
Ben ona nasıl yetişeyim şimdi? Hadi. Niye atıyorsun? Buna gitmişim. Belli oluyor yani. Yünlerini kırmışız falan işte. Aynen buna gitmişim. Game mode'da yün kırdık oradan herhalde. Şu iki büyüye git gitmedik herhalde arkadaşlar ya. Kısa yapıyorum çünkü HexxiT yani orijinal olmadığı için kasıyor gördüğünüz gibi yani. Bir de şimdi e, ikinci video atılıyor. Üst üste video çekiyoruz işte. Of of. Al işte ya. Al küçücük yapayım, al. Küçücük yapayım. Önümü göremeyeyim. Ama hala kasıyor işte. F P S'yi görüyorsunuz. Of. Dengeli yapalım. Hadi. Oo, abi. Bu ne la? Buraya kaç kişi karıyor? Onu da bir açıklar mısın? Şeyde kasıyor ya. Aha. Bak bak yaklaştık ya. Ateş etti lan. Bacın. Bildiğimiz ateş ediyor ya. Lan. Oğlum bu ne biçim gemiydi lan? Oo. Aşırı şekil bir gemiydi. Bak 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 ne kazanmış. Böyle varmış bundan bende. Hem de aşırı derece ya. Bu bölüm dekorasyon yapalım eve. Yani evi büyütelim. Ev cidden çok küçük ya. Ya arkadaşlar şu şeyden istiyorum. Aynen şundan istiyorum da. Rengi güzel de. Abi ne oluyor ya? Niye böyle yapıyorsun ya sen? Niye böyle yapıyorsun ha? Niye böyle yapıyorsun? Videonun içine mi sıçacaksın F P S? F P S otuz F P S alalım arkadaşlar. Gözünüzün önünde ağlıyoruz, görüyorsunuz ya. Chris. Oğlum. Bak oraya full düştü ya. Full oraya düştü ha. Vallahi billahi. Şuraya baksana. Şöyle yapacağız, ne yapalım?
Şimdi en alta gir. Kır bunu. Aa. Saçmalama bak, kırılmıyor. Hadi canım ya. İyi bak. Şuradan, aa şunu da kırdık mı? Bundan bir şey oluyor muydu ya? Oluyordu herhalde. Dur bakayım oluyor muymuş? Pembe. Üst katını pembe yaparız o zaman, değil mi? Oo. O ne oluyor lan? Elimdeki gitti ve abi bir dakika, game mode'la bakayım arkadaşlar oraya. Onun dibi hala gitmemiş mi lan? Hadi canım. Senin dibine vallahi gitmemiş ya. Eee. Abi buradan kaç tek çık. Ee, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.